Sensiz gecelerin koynunda uyku girmez gözlerime. Bu karanlıklar beni eritse de vazgeçmem senden, aşkın alevinden. Bilirim günler yeniden doğacak. Ellerin dokununca yüreğin yanacak. Bilirim her şey yeniden yaşanacak. Sarılınca boynuna gözlerin dolacak. Yürürüm gecelerin üstüne, salarım güneşlerimi. Görürüm tane tane açılan güllerimi. Yürürüm gecelerin üstüne, günahlardan geçeyim. Eserim birer birer yalan sevişleri. Dön bebeğim, dön çaresiz başım. Ayrılık böyle uzun sürmez ki. Dön dön bebeğim, acılar selim. Dön dön bebeğim, hasrete gebeyim. Dön dön bebeğim, dön çaresiz başım. Ayrılık böyle uzun sürmez ki. Dön dön bebeğim, acılar selim. Dön dön bebeğim, hasrete gebeyim. Bilirim günler yeniden doğacak. Elleri dokununca yüreğin yanacak. Bilirim her şey yeniden yaşanacak. Sarılınca boynuma gözlerin dolacak. Yürürüm gecelerin üstüne, salarım güneşlerimi. Görürüm tane tane açılan güllerimi. Yürürüm gecelerin üstüne, günahlardan geçerim. Ezerim birer birer yalan sevişleri. Dön bebeğim, dön çaresiz başım. Ayrılık böyle uzun sürmez ki. Dön dön bebeğim, Acılar seliyim. Dön dön bebeğim hasrete gebeyim. Dön dön bebeğim dön çaresiz başım. Ayrılık böyle uzun sürmez ki. Dön dön bebeğim acılar selim. Dön dön bebeğim hasrete gebeyim. Dön dön bebeğim dön çaresiz başım. Ayrılık böyle uzun sürmez ki. Dön dön bebeğim acılar seliyim. Dön dön bebeğim hasrete gebeyim.